Kazım Karabekir Paşa'nın meclise bir an önce katılmasını isteyenler yaptığımız işlemi bozmaya çalışıyorlardı. Efendiler, Kazım Karabekir Paşa'nın meclise bir an önce katılması için ivedilik gösterenler yaptığımız işlemi bozmaya çalışmaktan geri kalmadılar. Feridun Fikri Bey, Tunceli Milletvekili. İlk olarak ortaya atıldı. Vehbi Bey, Balıkesir Milletvekili. Meclise katılan bir arkadaşı, bir üyeyi görüşmelere katılmaktan herhangi bir kuvvet alıkoyabilir mi? Böyle şey olur mu diye yaygaraya başladı. Sayın Milletvekili, ülküdeşini bir an önce mecliste çalışmaya başlatabilme çabasıyla yasa gücünü, onun ezegen gücünü ve o gücü ve erki kullanmak için yüksek meclisten ve ulustan yetki ve güven almış kişilerin dayanç ve kararlarında nedenli kesin olduklarını unutmuş gibi görünüyordu. İsmet Paşa'nın konuşması bu yaygaraları susturdu. Bu konu üzerindeki görüşme kapandı. Paşalara verilen buyruklar eksiksiz uygulatıldı.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısıyla yazmış ve 15 Ekim 1927 Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda 63 ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.